VenJust kanalına hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki Rematch çıktı. Biz de bu oyunu bekliyorduk. Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba. İki kişiyiz şu an için.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen Cem'le birlikte rakipleri tokatlayacağız.
İnşallah. Bizden önce başlamış olanlar olabilir ya.
Tokatlayamadılar. Aynen.
Daha iyi değilizdir bence. <laughs>
Beta'da bayağı oynadım. Ben kendi adıma konuşayım. Beta'da bayağı oynadım ama beni tanıyanlar tanır. Halı sahada da hep kaleci olduğum için burada da hep kalecilik yaptım. O zaman hızlıca bir göz atalım nasılmış. Ama bir maç attık, beğendik. Bakalım siz de beğenecek misiniz? O zaman
Evet, bence de güzel olmuş yani yıllardan sonra hani FIFA hep böyle 2D gibi oynanıyordu ya. Hiç olmazsa bu daha güzel ya.
FIFA'ya da 2D demezsin de FIFA'da zaten.
2D ama bu hani direkt şey oyuncu gözünden gibi ya, ondan sevdim ya.
Evet. FPS gibi. Third person ama FPS oyunu gibi olmuş.
Aynen.
Güzel olmuş. O zaman hızlıca let's go.
5'e 5 başlattım. 3 vs 3, 4 vs 4, 5 vs 5 oynanabiliyor. Biz 5 vs 500 oynadık az önce. Yine ondan gidelim.
Beta'da şöyle bir şey diyordu. 3 vs 3'ten başlayın, sonra yavaş yavaş arttırın gibi. Önce oyun mekaniklerine alışın gibi bir önerisi vardı.
Hı. Biz direkt 5'ten başladık.
Ama Türk usulü direkt <laughs>
<laughs> Zorunda.
en zordan başlıyoruz.
Ha, top onlar başladı.
Okey. Ben kaleme mi geçsem ya?
Aa, AFK. Ha, değilmiş.
Tamam, ben kaleme geçtim.
Değilmiş, fake. <laughs> Oy. Oy, olamadım lan. Herkes kayıyor yani.
Boşa atlayıp durdum zaten. <laughs>
Gol olur. Abi oradan niye vurdun? Yürüsene.
Bu iş bizde, bu iş bizde.
Aa, alamadım lan.
Güzel pas. Aç oğlum ortayı.
Aynen açtı. Oho, adam öldü.
<laughs> Sol taraf boş.
Aa.
Beyler sol taraf boş beyler.
Sende o.
Bunu atmazsan, o güzel pası değerlendiremezsen.
Abi ayağından bıraktı topu.
Sen bana gol mü atacaksın?
Eş.
Hayırdır?
Atma oğlum. Oğlum azıcık paslı oynayın lan. Hiç pas vermiyorlar bu arada. Gol oldu bu arada. Aa, gol oldu demiştim. <laughs>
Onu alır diye şey yapmadım ya. Atlamadım.
Gol olur. <laughs>
<laughs> Hadi biraz daha.
Hadi oğlum. Vur oğlum.
Aa, hoca faul! <laughs>
<laughs> Hoca mı? Hoca yok.
Baba akü yok.
My fault.
Koşamıyorum ki.
Pas mı? Geriye pas mı? Oy direkt lan.
Ya
Oy.
beni fofenkliyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz.
<laughs> Hakan'a girdiler.
O yüzden halı sahada olduğu gibi burada da kalede daha iyiyim.
<laughs> Yetişemedim ona.
To me.
Gördük az önce. <laughs>
O oyunun mekaniğine alışmadığım için ya.
Here.
Nefesim bitti ki.
Çık kardeş çık, ben kaledeyim.
Thanks.
Yok. Adam attın oğlum. Gol.
Burayı keseriz arkadaşlar.
My bad.
<laughs>
My bad.
<laughs>
Sorry.
Gördüğünüz gibi kalede çok iyi.
Öyle deyince zaten hep mahcup olursun ya.
<laughs>
F ile kaymıyor muydu ya? Ha, E ile kayıyordu. Ben F'ye bastım orada. Yollara alışacağız arkadaşlar.
Kime attı?
Yapacak bir şey yok.
Abi.
Bu arada oyunu joystick'le de oynayabiliyorsunuz. Ben beta'da joystick'le oynadım ama klavyeyle daha kolay oluyor bence. Klavye fareyle
Bak oradan şut çekiyor ya bu arada. Bence de ben joystick oynamam bunu ya.
tamam, joystick'in bir rahatlığı var. FIFA'dan da benim için bir alışkanlık var.
Gol gol.
Ama nişan alma falan klavye mouse daha iyi oluyor. Çünkü direkt yani eğim olarak geçiyor.
Nişan alma yalnız.
<laughs>
<laughs> Topu nişan al.
Direkt baktığın yöne şut çekebiliyorsun. Ateş edebiliyorsun <laughs> diyecektim.
<laughs> Oy gol sandım lan.
Gol gibiydi de.
Alamadım. Oyunda offside da yok ki.
Yine boşa çıktım.
Gol.
My fault.
Niye çıkıyorsun ki?
My fault.
Alırım diye çıktım ya. Alışacağız işte zamanla. Deniyoruz.
Adam ne güzel atmış boş kaleye.
Ya.
Kaleci benim arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi şovu gör.
My bad, sorry.
Oy.
Allah'ını seven defansa gelsin ya. Bir yandan ben de ayağımla müdahale yapmaya çalışıyorum oturduğum yerde.
<laughs>
Neyse ben defans takılayım ya. Dayanamadım, açılıyorum.
Bak hiç pas vermiyorlar abi. Arkaya pas gol mü? Oy çok güzel gol. Gördün mü Hakan?
Beğenmedi, geri attı şeyi. Bir daha <laughs> ortaya attı, geri attı.
Güzel attım. Bunu güzel attım. <laughs>
Vur oğlum.
Oy.
Yersiz gibi koşuyorlar. Geri dönemiyorum. Neyse ileride kalayım bari.
Gol mü?
Kör dövüşü yapıyoruz resmen ya.
Gol mü? Yok.
Nereye attım? Ama 10 saniye kaldı. Koçum benim. Böylece bozgunumuzu almış olduk.
Bir.
Yorumlara gelin, like'lara gelin. Biz buralarda olacağız.
Aynen öyle. No rematch dediler. Çıktılar galiba.
Yani,
Bir oyun daha atalım. Hemen hızlıca Hakan.
okey. Ben hazırım. Sen hazır mısın?
<laughs> Sen. Kalede gördük iki tane top kurtardım yani.
O zaman rematch. Nasıl espriydi ama?
Hayda.
Yorumlarda bu esprinin kalitesiyle ilgili tartışabilirsiniz.
Yapmayın. <laughs> Tartışma yok. Bugün kavga yok.
Yani 8 ile 10 arası bu espriye puan verebilirsiniz 10 üstünden.
<laughs> 8-10.
Tabii altını kabul etmiyorum.
Ben vereceğim. <laughs> Bak bakalım kaç veriyorum, bak izle.
<laughs>
Oha direkt nasıl oldu arkadan lan? Kaymadan. Ha sana atayım dedim la kaleye.
Ya kalede değilim ben.
Şunu alsana. Ha. Oğlum kaleci ne yapıyor? Topla kaleye girdi, gol sayılmadı. Bir dakika ne oluyor?
<laughs> Yapı var yapı.
Burada adam oy oy. Oğlum kaleci çok kötü.
Pingi falan da olabilir ya.
Geçmesin oğlum kaleye o zaman.
Ha şey sağ vuracak sanmış sağ atlamış. Kalede benim.
AFK var.
Aynen. 5 seviye olmanız gerekiyor dereceli oynayabilmek için.
Oy üçümüz aynı anda kaydık. Gol olur. Oy.
Ya rahatta kal.
<laughs> Oha oğlum uçtum lan.
Ha, şey ışınlanıyor bazen de adamlar. Hadi Alex.
Alex.
Alex Gamer. Alex de Souza mı acaba?
O olmadı kesin. Baksana tipe ama.
<laughs>
<laughs> İnşallah pas atacak da biz de vuracağız. Az bak ya senin ben.
Ya,
Kale boş bir de ya. Pas atsa gol yani. Nice.
rahatta kal.
Hakan ısındı. Hakan ısındı.
Aynen. <laughs> Büyü bozuldu, büyü bozuldu.
<laughs> Oo.
Oy.
Hacı, hacı faul hacı.
<laughs> Allah'ını seven defansa gelsin. İki kişi offside'da duruyor ama offside yok oyunda. Hadi bakayım hadi. Yap ortanı koçum.
Oğlum
Deplasmanım diye.
kafamı çevirmeden atamıyor muyum pası? Çok saçma ya. Topuk pası mopuk pası yok mu oyunda?
Evet.
Bak topu alamadı bak. Bak mala bak.
<laughs>
Bak vurduğu yere bak bak. <laughs> Delirtecek beni ya.
Sağ altta da radar varmış arkadaşlar. Büyük ihtimalle göremiyorsunuz. Kamera var çünkü.
<laughs> Ben varım orada falan.
Aynen. <laughs> Şimdi fark ettim ben de. Oradan
Ben de şu an fark ettim bu arada.
yan top olunca oradan kaleciyken bakabilirsiniz. Vurabilecek biri var mı orta yaptıkları zaman? Yok, açılmayayım ben en iyisi.
Gol olur.
Ananı <laughs>
Hakan. <laughs>
ya.
Orayı bipleriz.
İzleyeceğim ya.
<laughs>
<laughs> Çok saçma gol yedim ya.
Bak gözüne vura vura dur bir dakika. Geçmedim golü.
Ben de geçmedim izleyelim diye.
Hiç pasla oynamıyorlar bu arada ya. Ben pas alamadım daha kimseden.
Ulan. Şimdi Passat da diyemiyorum. Reklam olur diye korkuyorum.
Hı.
Abi falsolu vurdum ya. O nasıl girmedi? Hayretler içerisindeyim.
O kadar da değil. Sen de Hakan koş.
Koşamıyorum, ciğerim yok. <laughs>
Çok koşmamak gerekiyor ya. Yok ona çıkamam.
O daha mekaniklere alışamadım. Ayağımla da müdahale yapmaya <laughs> çalışıyorum şu an.
Sen de.
Yok.
Ama o malı attım ya. O mal çok kötü bu arada.
At oğlum haydi.
Aa oynadı lan.
Haydi at oğlum.
Bak hiç pas yok gördün mü? Hiç. Sıfır. Bunu 5 kişi oynasak var ya çok zevkli olur.
Evet evet. Game Pass'te bedava arkadaşlar bu arada. Game Pass'iniz varsa
Ha kaleye gelme dedim lan. Hayır.
olsun olsun. Bir gol atarlarsa bitiyor bu arada.
Güzel attı ama şimdi. 4 farkta bitiyor mu oyun direkt?
Aynen. <laughs>
Aa. Onu bilmiyordum bu arada.
İstersen 10 saniye geçsin, 4 fark olunca bitiyor.
Oğlum pası istiyor, pası almıyor, koşuyor hala.
Ya bu salak
O güzel açtı topu şimdi, yalan yok.
AFK bir de ya.
Bak topuk pası var ya. Nasıl atıyoruz acaba?
Bilmiyorum ki. Ya raporlayabiliyoruz mu bu adamı ya?
Galiba olmuyor.
Bakayım.
Aa, bir yerde yok.
Oyun başından beri full AFK'ydı ya.
Evet. Yapacak bir şey yok. Gerçekten bak 5 kişi neden başlamamız gerektiğini şu an anladım. Hiçbir ikimiz olsa pas veririz yani birbirimize.
Sesim bir kesildi. Şimdi geliyor ve sanırım sesin.
Alo.
Alo.
Şey demek istedim. Hani o hani dedin ya beta'da 3 vs 3 ile başlayın falan diye yazıyor demiştin ya.
Evet, aha, aynen.
Onu şu an anladım. Çünkü kimse pas vermeye alışmak.
3 vs 3'te mekaniklere alışıyorsun daha çok.
Hı hı.
Ve çok hızlı bitiyor oyun. Ben çok hatırlamıyorum oyunun süresi bittiği için oyunun maçın bittiğini. 3-0 yani 4 fark oluyordu, öyle bitiyordu.
Hmm.
Ama burada sürekli kalabalık da olduğu için daha fazla şey oluyor.
Okey, öyle deniyor. Yani biz zaten hani kayıt hani bunu yayın YouTube'a koyacağımız için hani fazla kişi gözüksün oyunda diye şey yaptık.
Mücadele oluyor.
5 vs 5 ama biz biraz 3 vs 3'te alışalım en kötü.
Aynen.
İnsanlara alışalım daha çok gerçi.
Tabii.
<laughs> Sadece şu topuk pasını çok merak ettim.
Hı.
<laughs> Bir onu bulmam lazım.
Aynen, oyuna rol seçme de gelse atıyorum işte defanstır, forvettir, kaledir. Bunlar gelse daha güzel olur ki muhtemelen gelecektir, zaten bugün çıktı biliyorsunuz. Biz beğendik. Oynuyor oluruz muhtemelen.
Evet.
Diğer ekipteki kişileri de <laughs> arkadaşları da kandırabilirsek 5 vs 5 girebiliriz.
Şu geri pası bulmak istiyorum ama sadece. <laughs> Bitirmeden şu geri pası
Pratik yap modunda şey yaparız olmazsa.
orada bakıyorum aynen. Neyse bulacağım onu ya. Bir sonraki oyunda atacağım onu.
Hı, aynen.
<laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için.
O zaman siz de teşekkür ederiz izlediğiniz için. O zaman siz de videoyu beğendiyseniz, Rematch'i beğendiyseniz, yorumlarda belirtirseniz like atıp beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuza kadar, bir sonraki Rematch oyunumuza kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.
Bye bye.